Ateşler içinde hakiki kadro, ateşle dumanı yayılsın kardo. Ateşler içinde hakiki kadro, üç beş demeden yaptık ciro. Ateşler içinde hakiki kadro ve baby sanki bir euro. Koy geç bu kriminal yahu, bak gör tip eşkal yavru. Ateşler içinde hakiki kadro, ateşle dumanı yayılsın kardo. Ateşler içinde hakiki kadro, üç beş demeden yaptık ciro. Ateşler içinde hakiki kadro ve baby sanki bir euro. Koy geç bu kriminal yahu, bak gör tip eşkal yavru. Burada herkes ödüyor bedel, ediyoruz dans biz demiyoruz yeter. Hemen giyeceksin tangayı dantel, içeriz her gece Chivas Regal. Şimdi buradan yapıcan naş, çıtayı çıkarttık çoktan arş. Oturdu yerine zamanla taş, bak sana çatıyoruz kaş. İzle şimdi uzaktan piç, olmadı sana tavrımız hiç. Bak semtinde atıyoruz fink, koy paraları masaya trink. Ansızın oldu içinde coşku, paketler doğru cepler doldu. Cıbırlar duru edersin arzu, oluştu korku dağıldı çoğu. Ateşler içinde hakiki kadro, ateşle dumanı yayılsın kardo. Ateşler içinde hakiki kadro, üç beş demeden yaptık ciro. Ateşler içinde hakiki kadro ve baby sanki bir euro. Koy geç bu kriminal yahu, bak gör tip eşkal yavru. Hadi sen oğlum gönder gelsin hadi lan oradan kafalar zımba. Artık burada bam bam pat pat, ben sen şimdi oldu olanlar sanki burada artık kalamam, dönemem arkama asla bakamam. Bizi silemedin hadi git karala, fark etmez oğlum havada karada. Bro hep oluyon ayak bağı ama tek başta biter hayat bağın. Beni beni gel karala ayaktayım, ey seni ben tanımam kayıttayım. Olmuş herkes Donkişot, uçsun kafalar yok pilot. Seçtik zaten zor bir yol, ateşler içinde co-pilot. Ateşler içinde hakiki kadro, ateşle dumanı yayılsın kardo. Ateşler içinde hakiki kadro, üç beş demeden yaptık ciro. Ateşler içinde hakiki kadro ve baby sanki bir euro. Koy geç bu kriminal yahu, bak gör tip eşkal yavru.